Psikologa giden bir adam, "Geceleri uyuyamıyorum efendim" demiş. Sürekli yatağın altında biri var gibi geliyor, yatağın altına girip orada uyumayı deniyorum. Bu defa da yatağın üstünde biri var gibi geliyor. Adamı dikkatle dinleyen psikolog, "Hallederiz bu saplantıyı" demiş. Bana haftada iki kere geleceksin. altı aylık bir tedavi sonunda sizi iyileştireceğimi umuyorum. Peki her viziteye ne kadar ödeyeceğim? Her vizite iki yüz T L. Buna göre altı ayda dokuz bin altı yüz T L ödeyeceksin. Adam peki deyip gitmiş, gidiş o gidiş. Psikolog, birkaç ay sonra adama sokakta rastlamış. Ne oldu hastalığınız diye sormuş. on T L'ye hallettim. Psikolog şaşkın bir ifadeyle, "Nasıl oldu?" diye sormuş. Adam, "Sizden çıktıktan sonra ilerideki kafeye oturdum. Çay söyleyip kara kara düşünürken yan masada bir amca gördüm. Ona uzun uzun hastalığımı anlattım. Karyolanın bacaklarını kes dedi, kestim, mesele halloldu." Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olarak bize destek verebilirsiniz.